Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Arkadaşlar bugün ablamın kışkırtma videosu çekeceğiz. Lütfen arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelin hemen mutfağa gidelim. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi şöyle kamerayı şuraya yerleştireceğim. Arkadaşlar ablama nasıl şaka yapacağım biliyor musunuz? Gelin. Arkadaşlar buzdolabında bakalım bir şeyler arayalım. O kek var. Arkadaşlar kekin üzerine azıcık tereyağı süreceğim. <laughs> Gelin gelin. Hatta bir dakika bakın. Bu ne? Bekle, bu krema. Arkadaşlar kekin üzerine şundan da azıcık dökeceğim. Sonra ablamı yedireceğim. Görüyor musunuz? Arkadaşlar bir dakika. Evet. Bir dakika. Ee, arkadaşlar ben bıçak alacağım. Arkadaşlar bıçakla oynamayın kesinlikle. Tamam mı? Siz bıçakla kesinlikle oynamıyorsunuz. Ben bunu kışkırtma yapacağım için çektim. Ama oynuyorum. Arkadaşlar şöyle. Az bir şey. Evet. Hatta azıcık daha alalım. Evet. Şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar ben hemen şey şimdi çıkarayım. Arkadaşlar ben bunu hazırladım mı videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar bu kek değil mi? Siz bunu masum bir kek zannediyorsunuz ama içinde tereyağı. Gelin çatal alayım ben ve ablama götürelim. Arkadaşlar gelin. Kamerayı da alayım. Arkadaşlar. Evet. Evet gidiyoruz. Ablacık. Sana tatlı getiriyorum. Abla al.
Ne tatlısı be?
Normal tatlı işte. Ye. Ya ne olacak ya? Ya abla tatlı.
Bu tatlının üstündeki ne?
Abla krema işte. Allah Allah.
Ters dinliyorum ama.
<laughs> Ye ye. Ya abla ya bozulmadı kesinlikle. Bozuk değil ya. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
İçine yağ mı koydunuz?
Evet. <laughs> Bugün yirmi dört saat şaka videosu.
Ya arkadaşlar ya ders işliyordum ya.
Oo.
Sen görürsün. Ben senin bir dahaki videoda öyle bir kışkırtma yaparım ki sen görürsün. Al götür şimdi bunu, kafanı yeme.
Oo. <laughs> Arkadaşlar kaç.
Götür götür. Ben sana bu şakayı çeviririm ama.
Kaç kaç. Geliyor arkadaşlar. Boom, evet. Arkadaşlar çok iyi de ilk şakamız. Gelin ikinci şaka için gidelim. Koş koş. Koş.
Neden böyle oluyor ben?
Evet arkadaşlar ikinci şakamız için geldik. Arkadaşlar ve bu, burası benim dolabım. Ee, burada ne mi yapacağız? Arkadaşlar burada ihtiyacımız olan şeyleri ben hazırlayacağım. Evet arkadaşlar. İkinci kışkırtmamız için kalem yok arkadaşlar da. Evet. Bir bu var. Arkadaşlar gelin. Şu kışkırtmayı yapalım. Arkadaşlar. Ben bunu arkamda saklayacağım. Abla! Abla! Mutfakta bir şey var.
Ne var?
Abla bak ben korkuyorum.
Kandırıyor musun yine?
Evet.
Kandırıyor musun yine?
Hayır. <laughs> Arkadaşlar tatlıyı yedi ya. Abla orada bir şey vardı.
Ne var orada? Ne var? Ne ne ne?
Ama.
Tatlıyı yani inşallah atmışsın.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hani yok. Arkadaşlar yapmış.
Abla bu kışkırtma biliyor musun?
Ya vallahi denedim onu.
Abla kaçıyor arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar.
Allah Allah ya.
Arkadaşlar kışkırtmayı. Evet. Arkadaşlar bugün üç tane üç tane kışkırtma yapacağız.
Ay ya.
<laughs> Allah. Allah. E, dersim var.
Ay doğru.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar ben adama gidiyorum.
Şeyde bak.
Arkadaşlar iki saat sonra görüşürüz.
İnşallah şaka videosu. Arkadaşlar ben bu şakayı eğer bana bir şaka yaptın koltukta var ya. Vallahi onun şakasını ben döndürürüm.
Arkadaşlar iki saat sonra görüşmeyiz galiba.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Aa geliyor. Arkadaşlar, arkadaşlar like atın beni buradan kurtarın. Like atın beni buradan kurtarın.
Arkadaşlar bu videoyu yorum atarsanız, yapma abla derseniz, hatta like atarsanız, bildirimleri açarsanız arkadaşlar belki öldüğümü atmazsınız arkadaşlar. beşe kadar sayıyorum. dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar. Attıysanız attım yazın. Yoksa Berkay ölüyor.
Ah arkadaşlar siz atmadan ben kaçarım. Bay bay. İyi. Arkadaşlar iki saat sonra görüşürüz. İkinci kışkırtmamızla devam edeceğiz. Ve son kışkırtma olacak bu.